Onların hikayelerini, destanlarını yazmak bile o kadar güzel.
Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın eski başkanı Harun Tokak, gündemdeki sıcak konularla ilgili Samanyolu Haber'e konuştu.
Tarihe not. Ama göreceksiniz. yirmi sekiz Şubat süresince biz böyle bir acı yaşamadık.
Harun Tokak, hizmet hareketine yönelik iftiralara cevap verdi.
Nereden görecek? Cebinde çakı bıçağı bile taşımayan insanlara sen bugün haşeşi diyorsun. Sen bugün çete üyesi diyorsun. Sen bugün silahlı ne bileyim örgüt kurmaktan söz ediyorsun. Yahu gerçekten hakikaten anlamakta zorlanıyorum. Bu tabirleri, bu kavramları yirmi sekiz Şubat sürecince en azılı düşmanlarımız bile bu tabirleri bu hizmetin sevdalıları için kullanmadılar. Ama bugün bunlar kullanılıyor.
Tokak, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi ve hizmet hareketine yönelik iftira atanların ve bu iftiralara sessiz kalanların büyük bir vebal altında kaldıklarını söyledi.
Bu vebal onlara yeter. Ve bu vebal bugün susan insanlara da yeter. Bizim yaptığımız ayıptır deme makamında olup da demeyen insanlara da yeter.
İyi gün dostlarına mı diyorsunuz?
Neden susuyorlar? Neden konuşmuyorlar? Dün onların çocukları da bu okullarda okudu. Çok iyi biliyorlar. Biz bilmedik diyemezler. Biz bilmiyorduk diyemezler. Biz aldanmışız diyemezler. Derlerse yalan söylerler.
yirmi sekiz Şubat döneminde bu kadar acı yaşamadık diyen Tokak, yaşanan adaletsizliğe dikkat çekti.
Allah'ın düşürmediğini hiç kimse düşüremez. Bir ateşten, bir yangından hiç e, yanmadan bir ucundan girip öbür ucundan çıkıyorsa bir insan, ateş onda yanacak bir şey bulamıyorsa o İbrahimi'dir. Bu hizmet İbrahimi bir hizmettir. Muhammedi bir hizmettir. Bu hizmet yirmi sekiz Şubat'ta da on yıl yargılandı. on yıl yargılandı. Didik didik edildi. Hem de en acımasız savcılar ve hakimler tarafından. Ne bulundu? Hiçbir şey. Bugün mahkeme yok, yargı yok, hiçbir şey yok. Ama biz mücrimiz. Ama bu cemaat mücrim, bu insanlar mücrim. Dünyanın neresinde böyle bir adaletsizlik var ya?
Dünyanın dört bir tarafında Türk bayrağını dalgalandıran Türk okullarının kapatılmak istenmesini de eleştiren Harun Tokak, bu fedakarlıkları durdurmak kimsenin hakkı değildir dedi.
Dünyada hiçbir ülkenin lideri böyle bir çağrıda bulunmamıştır. Bence bu dünya tarihinde belki de ilk defa oluyor. Eğer varsa oğulların fedakarlığı, eğer varsa kendilerinin fedakarlığı, açılsınlar dünyanın dört bir yanına görelim. Buzullara gitsinler. Afrika kıtalarına gitsinler. Ama giden insanlara da arkalarından yaftalarla seslenmesinler. Bu günahtır, bu ayıptır, bu vebaldir.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı müfettişlerin yurtlara baskın yapıp öğrencilere siyasi sorular sormasını da eleştiren Tokak, doğudaki yurtların önemine dikkat çekti.
on üç on dört yaşındaki çocuklara ya Allah'tan reva mı? Bu çocukların siyasette ne alakası var? Oy kullanmayacak olan bu çocuklara bu sorular ve onlardan alınan bu belgeler onların ne işine yarayacak ben merak ediyorum. Çünkü daha önce Güneydoğu'ya giden müfettişlerimiz şöyle bir şey yazıyorlardı bundan bir sene kadar önce. Doğudaki yurtlar, dershaneler devletin kaleleridir. Bu kaleler yıkılırsa altında kalırız diye.